Arkadaşlar merhaba. Yağ konusunu temel esansiyel yağ asitleri devam edeceğiz. Şimdi bir önceki videolarda biliyorsunuz yağ asitlerini iki önemli bölüme ayırmıştık. Bu ayrımı yaparken de karbon zincirindeki çift bağın bulunup bulunmaması kriteri oluşturmuştu biz, hatırlayın. Eğer karbon zincirlerinde ikili bağ varsa biz bunları doymamış. Eğer karbon bağlarında bütün hepsi tekli ise doymuş yağ asitleri ismini vermiştik. Bir de bu yağların içerdikleri yağ asitleri çeşidi açısından değerlendirdiğimizde tabii ki çok önemli olanları var. Bu yağ asitlerin bir bölümünü biz sentezleyemiyoruz. İnsanlar sentezleyemiyor ve bunları dışarıdan hazır olarak almamız gerekiyor. İşte bu dışarıdan hazır olarak almak zorunda olduğumuz yağ asitlerini biz esansiyel yağ asitleri ya da temel yağ asitleri, zorunlu yağ asitleri adını veriyoruz. Kim bunlar bakın? Çok popüler ya, bunları bilmeyen yoktur. Omega grupları mesela omega 3 ve omega 6, hemen balık ve balık yağları aklımıza gelir değil mi? Annelerin çocuklara dayattığı balık hapları ya da balık yersin yemezsin muhabbeti halen de tartışılıyor mesela. Bizim de var, eşek kadar oldu, 15 yaşına geldi hala balık yerim yemem tartışması yapıyor. Umarım siz de aynı şeyleri yaşamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Fındık var mesela, bunu alternatif olarak eğer dayatacak olurlarsa ceviz yiyebilirsiniz, keten tohumu yiyebilirsiniz, lahana yiyebilirsiniz. Mesela ıspanak, soya fasulyesi, bunları tüketebilirsiniz. Bunlarda omega 3 grubu yağ asitleri var. Oralardan da alabilirsiniz. Ama ben size şunu söyleyeyim bakın. En kolay balık ve balık yağında var bu omega asit, omega 3 ve omega 6. Çok fazla miktarda var. Omega 3 ve omega 6'nın özelliği arkadaşlar gerçekten bu beyinle ilgili kısım, yani doğrudan sinir sistemi üzerine etkili, beyin hücrelerine etkili, beyin hücrelerinin gelişmesine üzerine etkili bu iki yağ asidi. Bu yüzden bunların tam alınması gerekiyor. Yani derler ya işte balıklarla beslenen insanlar zeki olur. Aslında beslenmeyle zeka arasında doğrudan olmasa bile dolaylı olarak ilişkiler var. Bunlar tabii ki kurulabilir. Ama tabii ki bunun için bilimsel bir kanıt gösterme şansımız yok. Her ne olursa olsun öyleyse çocuklar ya da gelişme çağındaki herkes ya da yetişkinler fark etmez bakın. Çünkü beyin her yaşta canlılığını koruyan, kendisini gereğinde tamire ihtiyaç duyulan bir organımız. Bu omega 3'leri ve 6'ları vücudumuzdan, bedenimizden eksik etmememiz gerekiyor ki beyin sağlığını, sinir hücreleri sağlığını tam anlamıyla bilsin. Gelelim fosfolipidleri. Şimdi bakın yine bu yazdıklarımızı okursunuz. Ben şuradan size bunu anlatacağım. Fosfolipid dediğimiz şey şurada ne görüyorsunuz bakın. Nötral yağları konuşurken 3 tane yağ asitinden bahsetmiştik. Burada kaç tane yağ asidi var arkadaşlar? 2 tane. Burada bir boşluk kaldı ya. Aslında boşluk kalmadı bakın burada. Buraya kim bağlanmış? Fosfat bağlanmış. O yüzden biz bunu fosfolipid diyoruz. Ve fosfatın da ucuna ne bağlanmış? Kolin bağlanmış. Yani bu isimleri belki hatırlayamayabilirsiniz ama naçizane tabii moleküller, spesifik moleküller bu yapının hücre zarı ve hücredeki zar sistemlerinin yapısına girdiğini düşünürseniz gerçekten önemli bir yapı olduğunu görürsünüz. Bu fosfatın kolin yüzüne bakan kısmını değerlendirdiğimizde ne göreceğiz? Burası suyu seviyor arkadaşlar. Suyu seven uçtur burası. Suyu seven uç. Peki suyu seven uçun ismi nedir? Hidrofiliktir burası diğer bir isimle. Hidrofilik uç. Peki alta baktığımızda burası suyu sevmeyen uçtur. Suyu sevip sevmemesi ne anlama geliyor biliyor musunuz? Suyu sevmeyen uç, suyla karşılaştığınız zaman burası sudan kaçıyor. Bu ise suyu seven uç ise suya doğru kendini dönerken diğeri kaçıyor. Burada biz hidrofobik diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Bunu şuraya aktaralım biz. Hücre zarının yapısına katmaya çalışacağız molekülü. Asıl işimiz bu. Hücre zarının yapısına girmeye çalışırken bu molekül iki uç var ya. Bir tanesi bakın şurası hidrofilik uç, burası hidrofobik uç. Hücre zarının yapısında iki tane lipid tabakası vardır. Fosfolipid tabakası vardır. Şimdi bakın bu taşlar yerine daha iyi oturuyor olması lazım. Bunları lütfen dikkat edin. İleride hücre zarını anlatırken bunları artık konuşmayacağız. Fosfolipid deyip geçeceğiz. Bu fosfolipid tabakasının bir ucu bakın suyu seven uç, sevmeyen uç özür dilerim. Bir ucu suyu seven uç. Şimdi siz bu iki tane molekülü yan yana getirdiğinizde mesela şöyle düşün. Bu bir molekül, şu diğer molekül. Bu şekilde suya koyduğunuz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Şu molekül dönüyor, şunun ucuna yapışıyor, şöyle bir yapı oluşuyor. O zaman ne yaptı bakın bu uçlar birbirlerine döndüğü için sudan kendini korudu. Kimle birleşti, etkileşim yaptı? Diğer suyu sevmeyen uçla etkileşim yaptı. Ve bunu bu şekilde yan yana getirdiğiniz zaman arkadaşlar ne oluyor görüyor musunuz? Şu oluyor işte bakın. Bir hücre zarının yağ modeli ortaya çıkıyor. Öyleyse fosfolipitlerin bulunduğu yer neresi bakın en önemli işlev olarak bir tanesi yeter zaten. O da hücre zarı ve zar sistemleri demeniz yeterli.
Gelelim steroidleri. Steroidlerle ilgili aslında çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama şu kadarını bilin. Steroid denince hemen aklıma benim hormonlar geliyor. Hakikaten steroidlerin büyük bir bölümü hormonların yapısına katılmasıdır. Bu neden önemli biliyor musun? Bilgiyi bilmemiz. Steroidler yağ, lipid türevi olan maddeler lipid olduğuna göre demek ki lipidler de hormonların yapısına katılıyorsa öyleyse ne diyeceğiz burada bakın. Lipidler vücudumuzda düzenleme işlevlerini yerine getiriyor. Kim olarak? Hormon olarak bu görevleri yerine getiriyor. O zaman lipidlerin hem düzenleyici hem de ne görevi vardır? Yapısal görevleri vardır. Enerji depolama görevleri vardır. Çok şey söyledik aslında. Başka nerelerde görüyoruz mesela lipitlere baktığımızda? Safra salgısının yapısında görüyoruz. A ve D vitaminlerin yapısında görüyoruz bu lipidleri. Yine kolesterol adını verdiğimiz yapıda bir steroid çeşididir bu açıdan değerlendirdiğimizde. Burada bakın çok önemli bir konuyu işaret ediyorum. Steroid, kolesterol hayvansal kaynaklı bir moleküldür. Bunları bilmeniz ne tür avantajlar sağlar biliyor musunuz? Yukarıda aşağıda verilen moleküllerden hangisi hayvan hücrelerinde görülür ya da bu moleküllerden hangisi bu hücrenin hayvan olduğunu kanıtlar diye bir soru yöneltilirse bakın kolesterol sizin imdadınız yetişecek. Neydi karbonhidratlarda glikojeni konuşmuştuk hatırlayın. Laktozu konuşmuştuk. Burada kolesterol var. Ve tabii ki bu kolesterol ne yapıyor? Hücre zarının geçirgenliğini ve dayanıklılığını artırıyor arkadaşlar. Böyle önemli bir özelliğe sahip. Ve insan vücudunda gereğinden fazla kolesterol bulursa biliyorsunuz kalp damar hastalıklarının oluşmasına sebep oluyor. Bir diğer önemli özellik ise kolesterol sinir hücrelerindeki yalıtımı sağlıyor. Peki şimdi tabii ki konunun sonuna doğru geliyoruz da burada şöyle bir başlık oluşturdum ben. Lipidlerin canlılar için önemi. Aslında söylemediğim bir şey kalmasın derdim o. O yüzden böyle bir başlığım var. Bakalım lipidlerin canlılar için önemi dediğimizde neler varmış sevgili arkadaşlar. Bir kere deri altında depolanıyor değil mi? Bunu konuşmuştuk hatırlayın. Öyleyse vücut ısısının korunmasını sağlıyor ve basınç ve darbelerden zarar görmesini engelliyor vücudumuzun. Yedek besin olarak depolanabiliyor lipidler. En iyi formuydu organik moleküller içerisinde. Bu tabii ki kış uykusu yatan hayvanlarla göçmen kuşlarda çok önemli bir işleve sahip. Özellikle özgül ağırlığının çok düşük olması yüzmeyi ve özellikle uçmayı kolaylaştırıyor. Suda yaşayan canlılar ve göçmen kuşlar için bu tipik bir özelliktir.
Yağda çözünen vitaminler var arkadaşlar. ADEK grubu vitaminlerin ince bağırsaklardan emilebilmesi için yağ ihtiyaç vardır. Yağ moleküllerine ihtiyaç vardır. Yine aynı şekilde vücudumuzda bazı vitamin ve hormonların yapıslarına katılıyor arkadaşlar. Bahsettik, bak düzenleyici olarak çalışabiliyor. Üreme hormonlarının yapısına katıldıkları için üreme için mutlaka gereklidir. Olmazsa olmaz. Metabolik su çok çıkar dedik. Bunu da ifade etmiştik. Tabii ki glikozun lipidlerle birleşme sonuçunda glikolipidlerle hücre zarının yapısına katılıyor. Burada çok önemli bir görev var glikolipidlerin. Hücrelerin birbirini tanıması gibi. Onu da yine hücre zarı geldiğinde görevlerini anlatırken onlar üzerinde konuşacağız. Orada konuları ayrıntılandıracağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, gelelim bu konuyla ilgili sizlerle paylaşmak istediğim soru türlerine. Hemen 22. soruya bakalım ve sorumuza devam edelim burada. Ne demiş? Aşağıdakilerin hangisi yağların özellikleri arasında yer almaz? Yağ ait olmayacak. Enerji vericiler midir? Evet. Hormonların yapısına katılırlar mı? Evet. İç organları darbelere korur mu? Tabii ki. Kimyasal enerjinin en iyi depo edilmiş ekonomik şeklidir. Tabii ki, ama yapılarında en fazla oksijen molekül bulunduran yağ değildir. Bu yanlış. Bitki ve hayvan hücreleri aşağıdaki verilen organik molekül çeşitlerinden hangisi birlikte gözlenebilir? Bakalım. Selüloz DNA sadece bitkisel. Sükroz glikojen hayvansal. DNA glikojen hayvansal. Maltoz, laktoz, bakın laktoz zaten bitkilerde göremezsiniz, hayvansal. Ama yağ ve proteinleri hem bitki hem hayvan hücrelerini görebilirsiniz. Nötral yağlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nötral yağlar. Tamam. Yapıya katılırlar mı? Katılıyorlar. Enerji depoluyorlar mı? Depoluyorlar. Peki hidrolizlerine en az iki çeşit molekül oluşuyor mu? Tabii ki yağ asidi ve gliserol oluşuyor. Başka gliserolü kolin molekülü bağlı oluyor mu? Olmuyor değil mi? Bu ne? O zaman ne oluyor bunun adı? Fosfolipid oluyor. Yanlış olanı bu. Dolayısıyla bu da doğru bir seçenek olarak değerlendireceğiz. Evet, iki tane daha sorumuz var. İleride bu soruların sayısını arttırdığımızda yeni çözüm videoları olacak artık. Yani yavaş yavaş bunu alıştık. Siz bu kanalı desteklediğiniz sürece bunun içeriği de zenginleşeceğinden emin olabilirsiniz. Devam edelim. Doymamış yağ asitleriyle ilgili olarak yapısında bulunduğu yağlar oda sıcaklığında sıvıdır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bütün zeytinyağı, fındık yağı, pamuk yağı değil mi? Karbonlar arasında çift bağ vardır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Karbonlar arasında çift bağ kalkarsa zaten doymuş oluyor.
Hayvansal kökenlidir. Doğru mu arkadaşlar? Doğru mu? Yanlış. Bitkisel kökenlidir. Bunun doğru yanıtı Denizli. Hücrede trigliserit hidrolizinde nasıl çakmışlar bak dikkat et. Trigliserit hidrolizi. Hangisi bu? Nötral yağ hidrolizinde. Aşağıdaki moleküllerden hangisi miktarı değişmez? Trigliserit. Bir kere hemen şuradan şuna bakalım. Kapak. Bunu çizelim. Enzimlerin kesinlikle miktarı değişmiyor arkadaşlar. Bunu daha önce konuşmuştuk, hatırlayın. Enzim bir katalizördür. Katalizörler tepkimeye girerler ve tepkime ürünü olarak ortaya çıkmazlar. Aynı tepkiyi defalarca nedir? Gerçekleştirebilirler. O zaman enzim miktarı değişmeyecek. Fruktoz bu ne ya? Bu tabii ki bu skandal yani. Fruktozun miktarı değişiyor derseniz. Çünkü ne olur? Fruktoz zaten yağların yapısına katılmıyor. Lipidlerin de yapısına katılmıyor bakın. Yağ asitinin miktarı değişebilir. Gliserol değişebilir. Su değişebilir. Değişmez dedi ya 1 ve 2. Sevgili arkadaşlar, lipidlerle ilgili şimdilik sizlerle paylaşmak istediğim bilgiler bunlar. Bir sonraki videoda yine farklı soru çözümleri olsun, farklı bilgilerle tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.